Herkese merhaba arkadaşlar, yeni bir video ile karşınızdayız. Arkadaşlar bugün yirmi beş bin kupa oluyoruz. Burada Burada şu an gördüğünüz gibi yirmi beş bin kupa olacağız. Ve buradaki gizemli kutuyu açacağız. Çok uzatmadan ben bir ben videoya başlayayım yani. Maçımıza başlayalım. Yanlış söyledim. Arkadaşlar ben gizemli kutudan tahminim herhalde kostüm çıkar yani. altmış karakterlik bir hesaptan herhalde kostüm çıkar diye tahmin ediyorum. Yani karakter efsanevi kutudan çıkar ama çıkmıyor. Neyse hemen şu kutuları kıralım. Hadi şunları kırdık. Arkadaşlar bu arada ben bir tane çark uygulaması indirmiştim. Oradan hangi karakterleri bağlayacağımı seçiyordum. Ve çarktan da şey çıktı. Angelo çıktı. Ee, bir de ben çıktı. Yanlış zıpladım arkadaşlar. Ee, öldük. Arkadaşlar yanlış zıpladım. Ama Angelo az, az olduğu için iki kupa kazandık. Buradan da bu kadar ilerlemiş. O zaman hemen ikinci maçımıza geçelim. Hemen şöyle ikinci maçımıza geçiyoruz. Yanımızda Amber geldi. Çok garip bir adı var. Neyse kutuyu kıralım. Arka, arkadaşlar bu arada kaç kişi de Angelo var? Yorumlara yazın. Bakalım kaç kişi de Angelo var. Ee, Chester var. Şuradan öleceğim. Arkadaşlar yavaşladım. Tamam. Arkadaşlar şuradan Chester'ı alabilirsek çok iyi olacak. Palet geldi. Çok vurma. Eyvah. Öleceğim arkadaşlar ben. Ee, Ben şuradan açtım ultiyi. Arkadaşlar zehir bitmeden birine tutturdum. Eyvah, Niko var mı? Arkadaşlar öl. Zıplıyor. <laughs> Evet arkadaşlar, oradan oraya zıplayarak kaçmayı denedik ama olmadı. yedi kupamızı aldık. Burada hemen yedi kupayla ve arkadaşlar yirmi beş bin bir kupa olduk. Ve burada hemen gizemli star hediyemizi aldık. Evet, gizemli star hediyemiz. Bakalım ne çıkacak. Tıkladım. Güç puanı çıktı. Arkadaşlar artık güç puanından sıkıldım yani. Sürekli güç puanı çıkıyor. Neyse, bu videomuz da bu kadardı. Hepinize güle güle, bay bay.